Selamlar, hoş geldiniz. 3D Türkiye Geneli 4. denemeden çok güzel bir integral sorusunun çözümünü yapmaya çalışacağım. Öncelikle şu uyarıyı yapayım. Eğer video hoşunuza giderse, videodan bir fayda sağlarsanız videoya yorum, beğeni ve hype atıp kanala abone olursanız çok sevinirim açıkçası. Uzatmadan hemen sorunun çözümüne geçelim. Bize demiş ki fx fonksiyonun üzerindeki her noktanın ordinat değeri o noktada fonksiyona teğet olan doğrunun eğimi ile noktanın apsisinin iki katının çarpımına eşittir. Yani benim buradan anladığım şu. Fx dediğim şey 2x çarpı f türev x. Çünkü doğrunun eğimi dediğimiz şey zaten türev olur. Bir de apsisinin iki katı dediği için 2x yazdım. Şimdi bana verdiği değer ne? 4'ten 9'a şuranın alanı. Ben bunu neyle bulurum? İntegralle. Benim aslında 4'ten 9'a fx'in integralinin 38 olduğunu biliyorum. Peki aynı zamanda bu da buna eşit. Şimdi 2x çarpı f türev x'i gitsem ben bunun yerine yazsam. Bu gördüğünüz gibi direkt böyle integralini alabileceğimiz bir şey değil. Bunu bir şeye benzetmemiz gerekiyor. Nasıl bir şey? Yani direkt türevi olan bir şeye benzetmemiz gerekiyor. O da şudur. Burada fx çarpı x'in türevi olduğunu görmemiz gerekiyor. Yani bu fx çarpı x'in türevine benzer bir şey. Şimdi fx çarpı x'in türevi olsa ne olur? Şöyle olur. Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevine 1, 1 çarpı birinci. Şimdi normalde böyle bir şey olması lazım. Ama burada nasıl bir şey var? 2x çarpı f türev x. Yani ben fx çarpı x'in türevinden ne yapacağım? Fx'i çıkaracağım. Bir de gideceğim bunu 2 ile çarpacağım ki bu değer fx'e eşit olsun. Yani şunun tamamını şöyle 2 ile çarpacağım ki bu değer fx'e eşit olsun. Şimdi ben devam edersem şöyle diyebilir miyim? 2 çarpı fx çarpı x'in türevi eşittir 3fx diyebilir miyim? Şimdi fx'i direkt o şekilde yazacak olursam bölü 3'ü karşıya atarsam fx eşittir 2 bölü 3 çarpı fx çarpı x'in türevi gelir. Şimdi gördüğünüz gibi şu karşı tarafta integrale alınabilir bir ifade geldi. Çünkü türevin eğer direkt integralini alırsam şu türev gider. Direkt oradan güzel bir şekilde ulaşabilirim. Şimdi ben bunun integralini alırsam, şuradan şöyle bunun integralini alırsam şöyle yapabilirim. 2 bölü 3'ü başa alırım. Sonra 4'ten 9'a derim. Şimdi fx çarpı x'in integralini alacağım. O da aslında direkt şöyle diyebilir miyim? Bunu 4'ten 9'a düz çizgiye çevirsem direkt fx çarpı x diyebilir miyim? Diyebilirim. Çünkü integral türevi götürecektir. Belirli integral olduğu için de yandaki c'nin de bir anlamı yok. O zaman bu şuna eşit değil midir? 2 bölü 3 çarpı f9 çarpı 9 eksi f4 çarpı 4. Şöyle bir parantezde. Bu kaça eşit peki? Bu 38'e eşit. Buradan ben işleme devam edersem şöyle bir şey gelir. Bunu ben karşıya attığımda 57 gelir. F4 dediğim şey zaten şurada bana vermiş 6. Eğer bunu da yerine yazarsam 57 artı 24'ten 81. Yani buradan ben f9'un 9 gelmesi gerektiğini bulurum. Eğer f9 9 ise işin zor kısmını bulduk. Buraya 9'u yapıştırdığımda benim şu mavi alanı bulmam gerekiyor. Mavi alanda tüm alandan pembe ve şu alanı çıkarırsam bulabilirim. O da 81 tüm alan eksi 24 eksi 38 dersem 19 gelmesi gerekir. Bence çok güzel bir soru. Şu fx çarpı x'in türeviyle bağlantı kurmak özellikle sorunun en kilit kısmı. Yani bu şekilde soruyu güzel bir şekilde açıklamaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.